Sayın İslam, sizden de hemen değerlendirmelerinizi rica edelim. Şimdi yayına başlarken de dikkat çekmeye çalıştım. Aslında bu süreç içerisinde siyasi iktidar tarafından tek elden bir yönetim anlayışıyla karşı karşıya kaldık. Bu konunun uzmanları dahil olmak isteyenler çok da dikkate alınmadılar, duyulmadılar, görmezden gelindiler. Bu notlarla birlikte belki 1 Haziran öncesi ve sonrası diye de bir ayrım yapmak gerekiyor tedbirler hususunda. Siz neler söylersiniz?
Sayın Gergerlioğlu zaten özetledi konuyu. Ben tekrara düşmeden birkaç şey ilave etmeye çalışayım. Bir defa ortada şeffaflık yok. Yani bu tip durumlarda yapılacak iş, bu bir salgın hastalık. Yani işin gerçeği şu, bir hekim gözüyle baktığımızda bir takım kayıplar istemesek de vereceğiz. Ama bizim amacımız ne olmalı? Bizim amacımız kayıpları en aza indirmek olmalı. Yani hem insan kaybını hem de toplumdaki ekonomik kaybı. Çünkü bu da doğrudan insanları ilgilendiren bir taraf. İnsanlara, yani esnafa oturun çalışmayın diyemezsiniz. O zaman ne yapacağız? O zaman şunu yapacağız. Çok iyi tedbirler alıp salgını olabildiğince hastalığın yayılmasını azaltıcı tedbirler alıp zorunlu olanların, çalışmak zorunda olanların gündelik hayatına devam edebileceği bir ortam sağlayacağız. Bu nasıl yapılırdı? İşte ilk dönemlerde birçok insanın, şahsımın da önerdiği şey, hani kısa bir süre, 3 haftalık falan bir şey yapalım, sokağa çıkma yasağı uygulayalım. Ondan sonra kontrollü bir şekilde, yani hem sınır kapılarının kontrolü hem içerideki kontrolü elde tutarak ve çok iyi filyasyon yaparak bu işle başa çıkabiliriz gibi bir plan vardı ve birçok insan da bunu söylüyordu. Olmadı. Peki başarının anahtarı nerede? Başarının anahtarı öncelikle şeffaflıkta ve sıkı tedbir almakta. Bir defa şeffaf değil. Yani biz şu anda ne kadar hasta olduğunu, kaç yoğun bakımda kaç kişinin yattığını, kaç kişinin entübe olduğu, kaç kişinin Covid nedeniyle kaybedildiği meseleleri hakkında bir takım rakamlar işitiyoruz ama yapılan anketler gösteriyor ki buna inananlar, toplumun aşağı yukarı %70'i buna inanmıyor. Bu gerçekten güven ortamının sarsıldığıyla alakalı bir şey. Sağlık çalışanları hakkında ve onların korunması hakkında yeterli tedbirler alınmıyor.
Kaybettiğimiz sağlık çalışanları meslek hastalığı olarak ilan edilmiyor. Neticede bizi yönetenlerin üstünü örtmek istediği ama bir türlü örtülemeyen bir gerçek var. Bununla başa çıkmanın yolu kısaca şeffaflık, dürüstlük ve ciddi tedbirler. Bakın şunu kastediyorum. Halka maske takmaması nedeniyle sitem etmek bir tedbir değildir. Kural koyacaksınız ve bu kuralı ciddi bir şekilde uygulayacaksınız. Protokoldeki birçok davete katılmadım. Muhtemelen Sayın Gergerlioğlu da katılmamıştır. Deniyor ki test yaptırın gelin ama davetçilere bakıyoruz. Önce davetçilerin kendi test sonuçlarını açıklaması ve maske takması lazım. Bunlar bizi yöneten devlet başkanlığı, cumhurbaşkanları veya çeşitli bakanlar. Sizler bu konuda örnek olacaksınız. Sizler bu konuda kuralları uygulayacaksınız ki halk ve ondan sonra yasal düzenlemeler veya yönetsel bir takım düzenlemeler yapacaksınız ki halk da buna riayet etsin. Neticede mesele çok boyutlu. Yönetememe problemi, şeffaflık problemi, gerçekleri, hakikati ifşa etmeme, gömme problemi. Yani biz gerçek bilgiyle de karşı karşıya değiliz. Bunları üst üste koyduğumuzda gerçekten şu anda başlangıçtan daha karamsar bir durumdayız ve önümüz bana muamma gibi geliyor.
Şimdi Sayın İslam'a da hemen sormak istiyorum. Sayın İslam, biraz önce özellikle şeffaflık üzerinde durdunuz bu süreç yönetiminde ki Türk Tabipleri Birliği'nin de hep dile getirdiği hususlardan birisi buydu. Çünkü hep şu söylendi, Sağlık Bakanlığı'nın verileri çok gerçeği yansıtmıyor. Bizim sahadan aldığımız bilgiler vakaların da can kayıplarının da çok daha bu rakamların üstünde olduğunu gösteriyor denildi. Şimdi burada gelelim. Biraz önce Sayın Gergerlioğlu değindi MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına. Size de sormak istiyorum. Şu süreçte MHP lideri tarafından gelen o çağrı, TTB kapatılsın çağrısı, TTB'nin doğrudan hedef gösterilmesi nasıl değerlendirilir?
Teşekkür ederim. Önce birkaç noktayı hatırlatayım. Sayın Gergerlioğlu yine güzel bir özet yaptı. Ben de tamamlayıcı olarak şunları söyleyeyim. Bakın, OECD dünya ekonomisinde 2020 yılında %4,5 küçülme bekliyor. Yani bizim küçülmemiz şu an ilan edilen rakamlar %4 civarında. Tabii o da ne kadar inandırıcı bir kenara koyalım ama diyelim ki iş böyle. İktidar hala sivil toplum olsun, halkın bütün kesimleri olsun, kitleler olsun bunlarla bütünleşmek, Meslek odalarıyla, sivil toplum temsilcileriyle, kanaat önderleriyle bunlardan görüş alarak çözüm benimsemek yerine sadece kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Bunun altında yatan neden tek kişi yönetimidir. Çünkü hiç kimse, iktidardaki hiç kimse AK Parti Genel Başkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı'na ters düşecek, onun emirlerine, direktiflerine ters düşecek bir hakikati dillendirebilmek cesaretine sahip değil. Bütün problem, yani problemlerin anası burada yatıyor. Özgür bir istişare ortamı yok. Gerçekten bilgi denilen bilgiyi değerlendirme ortamı yok ve bilgiyi kullanma imkanları yok. Sağlık Bakanlığı'nın bugünkü politikası bile yukarıdan gelen baskıyla aşağıdan gelen gerçekliği nasıl uzlaştırırım şeyinde. Bakın meclis konuşmasında birkaç ay önce şunu söylemiştik. Yani İstanbul ölüm vakalarına, defin vakalarına bakıyoruz. Günlük belediyeden bunları alıyoruz. Türkiye'de ilan edilen vakalara bakıyoruz. Bu Covid salgınından önce, yani geçen seneki defin vakasıyla bu seneki defin vakası, diyelim ki Mayıs ayında, diyelim ki Nisan ayında oldukça farklı ama Covid nedeniyle ilan edilen ölüm sayıları sadece İstanbul'dakini bile açıklamıyor. Nereye koyacaksınız? Yani bizler öyle ya da böyle bilimle uğraşmış, araştırmayla uğraşmış ve bu rakamların ne anlama geldiğini bilen insanlarız. Bunun için tıp bitirmek de gerekmiyor. Yani rakamlara baktığınızda, 3-5 senenin trendine baktığınızda o bu seneki yükselmeyi bakanlığın ilan ettiği ölüm sayıları açıklamıyor. Şimdi biz bunlardan bahsedince bir de ne oluyor? İşte Moody's Türkiye'yi yatırım yapılabilir ülkeler meselesinde 5 basamak aşağıda şey yapıyor, ilan ediyor ve neticede bu iktidarın kendi yöntemleri şeffaflıktan uzak, rasyonellikten uzak bu yönetim anlayışı Türkiye'yi bu duruma getiriyor. Peki bunların sonunda ne oluyor? Yani bunların sonunda bakın diyor ki bir defa Sayın Bahçeli'nin açıklamasını ben talihsiz bir beyan olarak görmüyorum. Sayın Bahçeli'nin açıklaması son derece bilinçli yapılmış bir açıklama ve kendisini bir hekim olarak ve bir vekil olarak ve bir insan olarak kınıyorum. Ve bir an önce hekimlerden, bütün hekimlerden, hekim camiasından özür dilemeye davet ediyorum. Efendim, Şaibe ve şüphe, yani asılsız şaibe ve şüphelerden bahsediyor. Bakınız, bir şeyin asılsız olduğunu ortaya koymanız için aslını ilan etmeniz gerekiyor. İşte şeffaflığın olmadığı bir yerde biz gerçek rakamlara ulaşamadığımız noktalarda elbette ki kendi duyumlarımızla, kendi meslek örgütlerimizle ulaştığımız rakamları bu halka açıklayacağız. Çünkü bizim siyasi görüşümüzden önce insani ve mesleki bir takım ödevlerimiz var. Bizim mesleki bir yeminimiz var. Biz her şeyi insan sağlığını ve halk sağlığını her şeyin üstünde tutarız. Yani meslek olarak bizim dünyaya bakışımız, hayata bakışımız böyledir. Kapatılmalı. Niçin kapatılmalı? Şimdi tabip odası seçimi yapılıyor. Bakıyorsunuz bütün hekim dernekleri veya bütün hekim camiaları, sosyalist kesim olsun, sosyal demokrat kesim olsun, milliyetçi kesim olsun, muhafazakar kesim olsun, bunların hepsi bakıyorsunuz bir tabip odasında seçimi kazanmak için belli bir yarışa giriyorlar. Peki orayı illegal ilan ediyorsanız ki buna hakkınız yoktur. Siz hukuk değilsiniz Sayın Bahçeli. Siz de hukuka tabi olan bir vatandaşsınız, bir insansınız bu ülkede. Aynı bizler gibi. Yani söylemek istediğim şu, bir yandan demokratik yarışa gireceksiniz tabip odasını kazanmak için ama kazanamadığınız zaman orayı kriminalize edeceksiniz. Orasını illegal bir durumda göstermeye çalışacaksınız. Bunlar tutarsız siyasetler, bunlar çirkin siyasetler. Bunları kökünden reddediyoruz ve bakın baro yasası onca itirazımıza rağmen baro yasasını geçirmeyi şey yaptılar, sayısal üstünlüklerine başardılar. Peki ne oldu? İstanbul'da 50 bin avukatın görev yaptığı İstanbul'da ikinci bir baro açılması için 2000 imza toplayamadı.
Evet.
Toplayamadılar bu yasayı çıkartanlar. Bu aslında bir anlamda bakıldığı zaman da sevindirici bir şeydir. Yani demek ki hukuk camiası ve kamuoyu bu yasanın yapmaya çalıştığı, yani bir meslek gücünü, bir sivil toplum örgütünü parçalama hedefini refüze etmiştir. Bunu reddetmiştir. Belki Türk Tabipler Birliği konusunda da böyle bir takım düşünceler olabilir. Ama Kendi hekim camiasından bile ben Sayın Bahçeli'nin tepki aldığını ve alacağını düşünüyorum. Çünkü hekimlik bir anlamda farklı bir şeydir. Farklı bir meslektir. Doğrudan insanla ilgilenir. İnsana kötülük yapabilme imkanlarını da içinde barındıran, bu yüzden ahlaki nitelikleri ciddiyetle önemseyen bir meslektir. Sadece meslek de değildir. Bir anlamda bir felsefedir. Ama söylediğim gibi eğer Türk Tabipler Birliği'ni dağıtmak, bu meslek örgütünü parçalamak, yani baroda yapılanları yapmak gibi bir niyet varsa Türkiye'yi ayağa kaldırırız. Benim bir siyasetçi ve bir hekim olarak söyleyeceğim bu şimdilik.
Sayın İslam, son 2 dakikamız içerisindeyiz. Son söz olarak sizden de eklemek istediğiniz hususları alabiliriz.
Herhalde her şeye dokunduk ama genel bakarsak iktidarın içine şöyle bir göz atıyorum. Ben 28 Şubat'ın devam ettiği iddiamı devam ettiriyorum. Yani bugün MHP ne yazık ki AK Parti'yi siyaseten nesneleştirmiş ve kendi siyasetlerine alet etmiştir. Bu MHP idari kadrosunun, Bahçeli'nin ve arkadaşlarının yaptıkları, ben eminim ki birçok MHP'ye oy veren birçok vatandaş tarafından da tasvip edilmemektedir. Bu hekimlere son olarak hekimlere ve onları temsil eden Türk Tabipleri Birliği'ne yaptığı sözel saldırıysa gerçekten kınanmaya değer. Bir kez daha kınıyorum. Çirkin bir yaklaşımdır, kötü bir siyasettir. Diğer derneklere bakın, Tabip Odası seçimlerine giren ve bizlerden oy bekleyen, bizlerden oy talep eden, işte Hekim Hakları Derneği olsun, diğer mesleki dernekler olsun, benim bunlara çağrım, Türk Tabipler Birliği ortak bir zemindir. Kafa olarak, mentalite olarak yönetimle aynı düşünmemiz gerekmez. Ancak orası hepimizin ortak mesleki bir zeminidir. Bu nedenle Türk Tabipler Birliği'ne, Türk Tabipleri Birliği'ne sahip çıkmalarını öneriyorum. Kendilerine bu çağrıyı yapıyorum. Ve özellikle şu korona döneminde gerçekten olağanüstü şartlarda çalışan bu meslek grubuna yapılan haksızlıkların eğer bıçak kemiğe dayanırsa gerçekten ciddi tepkilerle karşılaşacağını şimdiden bunun altını çizmek istiyorum. Bizler çok şikayet eden bir meslek grubu değiliz. Yani bizim çalışma tempomuz dışarıdan görülmez bile. Yani şikayet etmenin de pratik bir faydası olmadığını biliriz. Bizler iş yapmakla, hasta tedavi etmekle vakit geçiririz ve dışarının bundan çok fazla haberi olmaz. O yüzden bu camianın sessiz duruşunu bir anlamda da onların nasıl söyleyeyim Tabir caizse koyunluğuna, koyun gibi güdülebilirliğine falan atfetmeyin. Gerçekten Türkiye'de özellikle korona döneminde şartlar, çalışma şartları çetin haldedir. İnsanlar ailelerinden ayrı 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta ayrı kalarak bu mesaileri tamamlıyorlar ve ölü veriyoruz, kayıp veriyoruz meslek olarak. O yüzden ben herkesi saygıya, saygı sınırları içinde adab-ı muaşerete davet ediyorum. Teşekkür ederim programa davetiniz.
Peki, biz çok teşekkür ediyoruz Sayın İslam.